Videomuza hoş geldiniz. Ömer dizimizin yeni bölümünde ortalık bir hayli karışacak. Yeni bölümde nefesler kesilecek. Gamze ve Ömer arasında gerginlikler yaşanmaya başlayacak. Maalesef Ömer'in çocuksu halleri ve hiçbir şey yapmaması Gamze'yi oldukça bezdirmiş durumda. Gamze artık kendine, ailesine yeni bir hayat çizmek için elinden geleni yapsa da Ömer gururuna yediremeyecek. Böylelikle Gamze ve Ömer arasına Ömer'in gururu girecek ve ikili sürekli tartışmalar yaşayacak. Bu durum ise Şule'nin işine gelecek ve Ömer'e destek çıkarak teselli ederek kendisine yakınlaşmasını sağlayacak. Öte yandan maalesef vicdanın attığı yanlış adımlar Reşat Hoca'yı kızdırıp Reşat Hoca vicdanın elinden torununu alacak. Böylelikle vicdan çok daha tehlikeli hale gelecek. Hayatta tek dayanağı olan kızını kaybetmenin acısıyla vicdanın gözünü öfke bürüyecek. Ayrıca Hakan ve Vicdan çok daha tehlikeli adımlar atacaklar. Hakan Nisa'yı Özgür'e kaptırmamak için Özgür'ün başına büyük belalar açacak. Her ne olursa olsun Özgür ise Nisa'nın yanında olmaktan vazgeçmeyecek diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Kanalımız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.